Öpüyordun ya, öpsene Ali dede, öp.
Dur, dur, dur. Evden böyle yatağa kalkar, böyle yatardım evde. Birlikte.
Sen de seviyorsun onu hep, değil mi?
Hı?
Seviyorsun kedini.
Bir, bir. Çok güzel yiyordu. Çok güzel yapıyordu. Ustalar tanıdık tek geldi. Öyle bir özendiler. Böyle. Sanırım şey, bir arada bir başım dönüyor bir. Düşüyorum. Yok, geçiremiyorum. Şöyle bir havalım diye eve buraya geldim. Bu evde bolda bir yere çıkamıyorum. Burada gelip böyle evde oturuyorum. Dışarı çıkıyorum komşularla. Kimseyle yapmıyorum. Kahveye gidiyoruz. Kahvede kimse yabancı ondan konuşamıyoruz. Öyle bu kafam bir hoş oluyor. Buraya gidip bayağı gitmişler, serpleştim, genişledim.
Kedilerle mi yaşıyorsun?
Kedi bu daima evde, daima evde. Bir gitmez.
Kedi de miyavlamayı kesti amcayı görünce.
Aysun Hanım, bir bakar mısınız? Bu şekilde ayarlayabildim.
Bir daha öpsün, öpsün.
Yangın vanalarımız çalışmalarından doğru ondan çok faydası oldu yani.